Özellikle suisidal yani intihar ihtimali olan depresyon vakalarında, bazı bipolar bozukluk gibi, psikotik bozukluk gibi özellikle ergenlik yıllarında ilk belirtilerini gördüğümüz ağır klinik durumlarda ya da çok yoğun anksiyete bozukluklarında, yani mutlaka bir hekim desteğinin de gerektiği ağır anksiyete bozukluklarında işlevselliğin düştüğü, okula devam edilemediği gibi durumlarda bir çocuk ve ergen ruh sağlığı uzmanını görmesi uygun olacaktır diye söyleyebilirim hocam.
Buradan şöyle mi anlıyorum? Size gelen her hastaya ilaç yazıyor değilsiniz.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey söz konusu. Hocam biz 0-18'dir bizim uzmanlık alanımız. 2 yaşında çocuğumuzu da görüyoruz yeri geldiğinde. Tabii ki öyle bir şey söz konusu değil.
2 yaşındaki çocuğu niye görüyoruz?
Çok gelişimsel sorunlar olabiliyor hocam. Hani konuşma gecikmesinden tutun da kaka kaçırmaya kadar ya da dönemsel sorunların yine o döneme özgü bazı zorluklar da olabiliyor. Onların getirdiği güçlüklere ya da ailelerin tutum hatalarına kadar, yine davranışsal problemlere, aşırı hareketlilik, birçok hani <laughs> o, tabii, tabii, evet.
Oluyor. Peki bu gencin agresyonunun anne tarafına yönelmesi diye bir şey var mı daha çok? Yoksa kız erkek çocukta bu fark ediyor mu? Yoksa baba daha şey bir figür olduğu için, sert bir figür olduğu için ondan uzak durmayı ama şeyle biraz agresyon yoluyla iletişim sağlama evde anneyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Hocam burada anne baba diye çok ayrıştırmayalım da kimin evde daha yoğun sınır koyabildiği, kimin otorite figürü olduğu, kimin biraz daha gençle ilişkisinde sınırları korumakta zorlandığı gibi birçok belirleyici var. Çok yönlü, çok dinamik faktörler var burada. Genel anlamda daha bizim ödipal çağlar dediğimiz okul öncesi yaşlarda evet, erkek çocukları anneye düşkündür, kız çocukları babaya düşkündür ve bir miktar ödipal çatışmalar yaşanır o dönemlerde ama ergenlik çağında artık biz bu ödipal çatışmaların çözülmüş olmasını bekleriz. Dolayısıyla çok böyle bir yönelme ya da belli bir ebeveynle daha çok çatışma yaşamaktan ziyade o aile dinamikleri içerisinde bunu anlamak, anlamlandırmak lazım. Ama şunu belki söyleyebilirim. Biraz daha bizim toplumumuzda baba her zaman değil elbette ama biraz daha ulaşılmaz, biraz daha mesafeli, daha otorite, daha sert figür. Anne biraz daha yumuşak figür olabildiği için haliyle anneye karşı biraz daha çatışmanın da fazla olması ve biraz daha anneyi O öfke ataklarına maruz kalması karşılaşabildiğimiz bir durum diyebilirim. Ama genellemeyelim hocam. Yani orada bireysel durumlar belirleyici.
Tamam. Peki bu şimdi ergenlik sorunları, sorunu dedik ya, yani sorunsuz bir şekilde
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
geçirilebiliyor mu? Hiçbir sorun olmadan. Hatta aile ya bu çocuk ergenliğe girmedi mi acaba? <laughs> Yani diye bir şüphe uyandıracak kadar sorunsuz olabiliyor mu? Yani böyle bir ihtimal var mı?
Şöyle söyleyeyim hocam, şimdi tabii ki bazı gençler çok daha sakin geçirebiliyorlar bu süreci. Burada mizaç da önemli, kendi karakter özellikleri, aile yapısı, aile dinamikleri, ailedeki tutumlar, herkesin birbirine nasıl davrandığı,